O mutabakat AK Parti Genel Merkezi'nde ve CHP Genel Merkezi'nde çoktan yapıldı Ferit.
Evet, evet. Yani CHP Genel Merkezi'nde yapılmıştır. Doğrudur abi, haklısın. Bir de abi farkındaysan niye son dönemde böyle ya paralı troller, paralı troller bu olaylardan sonra ya utanmadan sanki ya Allahsız kitapsız herifler ya, ciddi mi? Hakikaten bu adamlar böyleler yani. İnsanlar ölüyor, kafaları kesiliyor ya da işte ayine kurban gidiyor. Neler neler oluyor Türkiye'de. Her olayın sonunda attıkları tweet şu. Hani X'te attıkları tweet şu. Kemalist rejimin den dolayı bu haldeyiz. Kemalist rejim falan filan deyip o saçma sapan.
Ha siktir lan, ha siktir lan. Bak kusura bakma, ha siktir yani. Ya Ferit, herkese şunu söylüyorum kardeşim. Çok net söyleyeceğim bunu bak. Bir yön insan kızabilir. Kemalist rejimi yıktı AK Parti kardeşim. Çok net söylüyorum. AK Parti yeni bir devlet kurdu. Yeni bir devleti 2017 yılında yeni anayasasıyla noktaladı. Erdoğan'ın, demin AK Partililer yazıyor, Erdoğan'ı üçüncü kez seçtireceğiz. Dana, Erdoğan zaten üçüncü kez seçildi. Danalar onun bile farkında değil. Bu devlet Erdoğan devleti kardeşim. Genelkurmayından jandarmasına, bürokrasisinden milli eğitimine, aklınıza ne geliyorsa. Hatırlayın yıllar öncesinde seninle de konuştuğumuz programlarda, şimdi Erdoğan'ın saraydaki baş danışmanlarından bir tanesi. Eski MYK üyesi, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi. Hatırlıyor musun, bir televizyon konuşmasında söylemişti bu cümleyi. Aynen kurmuş. Sonra tepkiler üzerine AK Parti onu istifa ettirmiş. Ama şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın sarayında baş danışman. Yeni devletin
Kurduğu cümleyi bilmeyenler var abi. Kurduğu cümleyi bilmeyenler vardır. Yeni devlet kuruyoruz, lideri Erdoğan dedi. CNN Türk'te, evet.
Erdoğan bu yeni devletin lideridir, Cumhurbaşkanı'dır. Sorun bu. Cumhuriyet Halk Partisi bu yeni devletin artık sahibi değil, muhalefetidir. Onun için CHP muhalefet olayında farklı bir noktaya gelmiştir. Çünkü eski devleti kendi devleti zannediyordu. O devleti elinden gitti kardeşim. Yargıçlarıyla gitti, yüksek mahkemesiyle gitti, yargıtayıyla gitti, savcılarıyla gitti, polisiyle gitti, gece bekçileriyle gitti, okul müdürleriyle gitti. Gitti. Kimse hikaye anlatmasın. AK Parti, tüm AK Parti'nin, bu yeni devletin tüm kurmayları, tüm akıl merkezi ve tüm böyle gönül vermiş olanları, o bürokratik oligarşisi şu gerçeği biliyor. Erdoğan giderse bizim ağzımıza sıçarlar. Hatırlayın. Medyadaki örnekleri ne diyordu? Ya bunu biz yurt dışına da gidemeyiz. Biz yurt dışında da bizi kimse kabul etmez. Hatırlamıyor musunuz? Cem Küçük'ün laflarını hatırlayın, başkalarının da dahil olmak üzere.
Evet.
Erdoğan bıraktığı gün, Erdoğan siyasetten çekildiği gün, Erdoğan kaybettiği gün bu kurmuş olduğu yeni devlet eğer anayasa değişikliği yapılır, bugünkü mevcut sistem sözde demokratik parlamenter sisteme geçiliyor diye daha Erdoğan iktidardayken uygulanırsa bunun adı şudur. 50 yıl bu ülkede Erdoğan'ın kurmuş olduğu bu devleti değiştiremezsiniz kardeşim. Aslında Erdoğan iktidardayken 2017'de noktaladığı, taçlandırdığı anayasayı önümüzdeki 50 yıl içerisinde hem ailesini, hem kendi bürokrasisini, hem kendi zenginlerini, kendi burjuvazisini korumak üzere bu yetkileri herhangi birinin eline vermeyecek. Damat da dahil, oğul da dahil, söyle Hakan Fidan da dahil, buna bilmem muhalefetten herhangi bir dahil, bunu ehlileştirerek ama aynı zamanda ehlileştirdikten sonra anayasal değişiklik yaptıktan sonra o resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı koruma sistemini de bir anayasa içerisinde güvence altına alarak Türkiye'de ortaya çıkacak yeni mutabakatla kurulmuş yeni anayasa, yeni anayasa dedikleriyle bir daha bu sistemin değişmeyeceği koşulları hazırlayacaklar. Anayasada onun güvencesi olacak. Tam başından beri söylüyorum. Türkiye'de muhalefet sittin sene bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin en az 2 yıl değiştirilmeden uygulanacağını, kalacağını, değiştirmeyeceklerini kamuoyuna deklare etmeliler. Bak neler oluyor. Bak neler oluyor sistemin içerisinde. Bir hafta içerisinde Erdoğan'ın 50 yıl süreceğini, 100 yıl süreceğini zannettiği bu sistemi bir hafta içerisinde Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle değiştirir. Yüksek yargıyı bir anda kapının önüne koyup yenileyebilirsiniz. Bunu siyasal iktidar yaptı. Binlerce savcı hakimi, binlerce bürokratı kapının önüne bıraktılar. Binlerce, on binlerce insanın malına çöktüler. Aynısı yapılır. İşte bunu korumak için muhalefetin normalleşme süreci yeni anayasa tartışmalarına DEM'inden Cumhuriyet Halk Partisi'ne kadar ikna etme, yani kontrol altına alma süreci bunun içindir. Gelecek içindir. Erdoğan'ın inşa etmiş olduğu bu devletin korunması içindir kardeşim. Ve Özgür Özel 31 Mart sonrası bu sistemin kurulacağına yönelik olarak mesaj vermiştir. Adım adım onu hayata geçirilmesiyle ilgili olarak ben yine gerekirse Erdoğan'a normalleşme için çıkarım cümlesi, sihirli cümlesinin nedeni odur. Eğer Atatürk'e verdiğim söz olmasa aslında bırakacağım da Öyle böyle değil. Kolay kolay bırakamazsın kardeşim. Tek bir olay, tek bir seçenek var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir yapı çıkacak. Kongreyle Özgür Özel'i koltuğundan indirecek ve aynı zamanda da bu normalleşmeyi reddedip ciddi bir muhalefet olacak bir süreci başlatmaktır. Olur mu olmaz bilmiyorum. Ben umut ediyorum ama umutlar rüya akkuş gibi olmuyor işte hayat. Adımız rüya değil, soyadımız da akkuş değil, tamam mı?
Demek ki Devlet Bey'in de bahsettiği yeni dönem belki de bu oluyor. İlginç. Hayat işte böyle bir şey. Siyaset de Türkiye'de böyle bir şey ama olan da bize oluyor. Olan da halka oluyor. Bakalım ülke daha nereye gidecek. Ha bir de şu var. Toparlarken de bir sosyolojik anlamda bir mesaj vermek istiyorum. Bak onu unutmuştum, aklıma geldi. Biliyorsunuz bu işte ismini bile vermek istemiyorum yani. Bir işte psikopatın iki tane kızımızı öldürmesi olayı çok konuşuldu ama toplum olarak bir yerde hata yapıyoruz. Bana göre bu eleştiri yani. Ve siyaset olarak da Erdoğan bugün bu konularla ilgili açıklama yaptı biliyorsunuz. Yok işte ceza sistemini değiştireceğiz. Yok 5 tane suçu olan birisi 6.'yı yaptığı anda onu serbest bırakmayacağız gibi. Şimdi tam net olmadı ama bu tarzda yorumlar yaptı Erdoğan. Yani bu şekilde önleyeceğini düşünüyor şeyi. Toplumdaki suç oranını. Artı Discord var biliyorsunuz. Bu olaylar Discord'da.
Siktir sene önlemezler. Habire böyle izleyeceksin. Gaz alıyorlar sadece. Buna ihtiyaçları var Ferit.
Nasıl abi?
Buna ihtiyaçları var.
Ha evet.
Bak dünyada ve Türkiye'de sokakların güvenilirliğinin yitirmesine otoriter yönetimlerin ve devletlerin ihtiyacı var. Sokaklar güvenlikli olursa, sokaklarda bu katiller dolaşmazsa, sokaklarda gencecik çocuklar, ilkokul çocuklarına kadar uyuşturucu inmezse, uyuşturucu satılmazsa, devletler kara parayı nereden elde edecekler? Örtülü ödenekler operasyonlarını nereden kullanacaklar? Ve aynı zamanda devletler eğer sokaklar güvenlikli olur, sokaklar teröristlerden kurtulursa bu kadar polis gücünü nasıl tutacaklar? Baskıyı nasıl yasallaştıracaklar ve meşrulaştıracaklar? Bu süreç aslında hızlı bir şekilde, hatırla Covid sürecinde insanlar özgürlüklerini korkuyla teslim ettiler. Hangi özgürlüklerini teslim ettiler? Sokağa çıkma özgürlüklerini, parkta oturma özgürlüklerini, otobüse binme özgürlüklerini, işe gitme özgürlüklerini, çocuklarıyla pikniğe gitme özgürlüklerinden bilerek ve isteyerek vazgeçtiler. Korkuyla, ölürüz diye.
Yani Hacı Bekir lokumu gibi 10 kez, 15 kez, 20 kez, 30 kez aşı yaptırdı insanlar korkudan. Bedava diye. Ve şimdi bu süreçten vazgeçmezler. Çünkü bu süreç hızlı bir şekilde dünyada ve bizde dijital bir otoritenin, dijital bir faşizmin insanların iradelerini güçlü bir mekanizmaya teslim edecekleri tarihsel bir sürece gidiyor. Daha iddialı söyleyeyim sana. Bugün Türkiye'de adalet sistemine güvensizliğin oranı nedir? %70, %80. Hakimlere, savcılara nedir? Polise nedir? Çok aşağılarda. İşte böyle bir yerde sistemi yapay zekaya, robotlara teslim edersiniz. Ve bununla ilgili olarak otoriter bir yöneticiye, otoriter bir sisteme teslim edersiniz. Dünyada da bizde de o sokakta gördüğün her yapı, seri cinayetler, vahşi cinayetler, çıplak gezmeler, sokakta sevişmeler, uyuşturucunun cirit atması, torbacıların cirit atması, organize suç örgütlerinin sokaklarda çatışmalarını, sosyal medyada yayınlamaları, bunların hepsi organizedir kardeşim. Dünyada devlet isterse eşkıya gündüz hiçbir yer basamaz. Bak, istemezse, istemezse ama ister. Çünkü otoriter bir devletin devamı ve otoriter bir yapının devamı ancak bu koşullarla sağlanabilir. Hep örnek veriyorum. 12 Eylül öncesi somut. İnsanlar daha otoriter bir yöneme ikna etmek, psikolojik olarak, sosyolojik olarak, siyasal olarak, adalet olarak özgürlüklerden vazgeçmesi, kendi özgürlüklerden vazgeçmeyi korkuyla dayatırsınız. Güvenlik nedeniyle dayatırsınız. Çocuğu nedeniyle dayatırsınız. Türkiye tam o noktaya getirilmiştir. Bilerek ve istenilerek. Ne Kemalist rejimi, ne Kemalist rejimi. Bugünkü sistemdir sorumlusu. Son 22 yıllık AK Parti iktidarıdır. Kimse hikaye anlatmasın. Tarihin, 100 yıllık Cumhuriyet tarihinin en güçlü siyasal iktidarı var bugün Türkiye'de. En güçlü cumhurbaşkanı var. En zengin cumhurbaşkanı var. En güçlü şeyi var, söyle bana. Emniyet teşkilatı var, istihbarat teşkilatı var. Sen ne diyorsun? Bugün sistemin içerisinde şu anda burada yazan atıyorum 1000 kişi anında tespit edilebilir. Sokakta gezerken Ferit, gezerken hani o bir dizi vardı, böyle hayal gibiydi, rüya gibiydi, rüya akkuş gibiydi. Hani sokakta suçların yüzünden buluyor ve tanıyordu. Gelecekte sokakta kimin katil olduğunu, kimin suç işlemeye hazır olduğunu şak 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 tespit edip şakır şakır izole edecekler. Böyle bir dünyaya doğru gidiyor. Bizim ülkemizde de aslında pazarlanan ve hazırlanan bugünkünden daha otoriter, özgürlüklerden vazgeçilmiş bir Türkiye hazırlığıdır.
Evet.
Ne sabah programlarından vazgeçerler, ne sokakların böyle yağma düzeninden vazgeçerler kardeşim. Çünkü bu sistem bugünkü siyasal iktidarın en önemli beslenme merkezidir. İktidarını yeniden sürdürebilme merkezidir. Ya Sedat Peker boşuna mı Instagram'da eski videosunu yayınladı?
Evet tabii.
Yani retweet etti, etiketledi. Sonra da Instagram onu yasakladı. Bak Erdoğan şakkadanak reisin dediğini Sedat Peker yasalarını farklı bir şekilde uygulamaya geçiriverdi. Bu kadar.
Evet, bir de bu toplumdaki olumsuz olaylarla ilgili son şunu da söylemek istiyorum. Ali abinin dedikleri çok doğru ama ek olarak da siyaset kurumu büyük bir hata yapıyor. Tabii bilinçli olarak da yapıyorlar bazı şeyleri. Ali abi çok güzel söylüyor, özetliyor olayı. Ve Discord'u da şu an yasakladılar biliyorsunuz. Bu Discord üzerinde ne oluyormuş? Ya bir uygulama. Yani böyle bir zihniyeti ya inanamıyorum ya. Sevgili, nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz anlayamıyorum yani. Nasıl bir akıldır bu? Yani adam ya da adamlar kendi suçlarını ya da sorumluluklarını görmeyip, yani bu ülkede ne suçlular dışarıya çıkartıldı. Cezası devam ettiği halde, yattığı halde mafya babaları dışarıya çıkartıldı. Mafya babaları, siyasi liderlerin talebi üzerine mafya babaları bu ülkede dışarıya çıkartıldı. Caddelerde, sokaklarda mafyalar cirit geziyor, birbirini öldürüyor. Sinan Ateş gibi isimler öldürülüyor. Ne oldu da şimdi onlara Discord mu yani sorumlu? Discord dediğin ne ya? İşte Facebook gibi, Instagram gibi bir uygulama.
Ferit, o Discord dediğin iktidarın siber suçlarla mücadele merkezi bugüne kadar bilmiyor muydu kardeşim? Ha? TikTok'taki Acunurlardan Redkit'lere, Daltonlara kadar birbirlerine meydan okumalarının farkında değiller miydi? Hikaye hikaye. Hepsini biliyorlar. Sana bir şey söyleyeceğim Ferit. Bugün sistem sokaklardaki tüm bankaların kameralarına, evlerin kameralarına, iş yerlerinin kameralarına, yatak odandaki <laughs> kamera varsa oraya kadar hepsine erişebilecek noktada olduğunu bilen var mı? Merkezi olarak hepsinin izlenebileceğini biliyor muyuz? Neden söz ediyorsun sen? Götündeki kılı bilecek şeyleri var kardeşim. Ya Allah aşkına infaz yasalarını ben mi çıkarttım bu ülkede ya? CHP mi çıkarttı? Saadet Partisi mi çıkarttı? O kadar çok infaz yasasını, o kadar adi suç denilerek uyuşturucu kaçakçılarını, yaralamaları, bilmem kimleri, organize suç örgütlerini kim dışarı çıkarttı ya?
Kim kim? Neden söz ediyorlar? Sanki bilmiyorlar. Geçsinler onu. Bir şey daha söyleyeceğim. Gece bekçileri vardı, hatırlıyor musun? Büyük bir şeyle 70'li yılların gece bekçilerine dönüş yaptı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu döneminde. Gören var mı gece bekçileri?
Evet.
Ben görmüyorum mesela Ferit ya.
Ya çok nadir de olsa, çok nadir de olsa bazen denk, çok nadir yani denk geliyor.
Gören var mı arkadaş? Ama ilk çıktıklarında hatırlayın. Beşerli altışarlı geziliyordu sokaklarda.
Evet.
Ne oldu abi?
Evet, sayılar azaldı.
Ne oldu mesela? Neredeler? Hiçbir şey olmamışsa da Ferit mutlaka bir şeyler olmuş.
Ha, anladım. Çok güzel diyorsun ki neredeler? Bunların boş yere mi maaş alıyor kardeşim? Burada maaş alıyorlar. Devlete de yük. Neredeler? Siyasetçiler aynaya bakacaklar. Yarattıkları bu mafyavari ortam medyasıyla beraber, dizilerle, tarih dizisi adı altında kelle kesen sahneleri bize izlettirdiler. Sansürsüz. Sigarayı, birayı sansürlü, kelle kesen padişah ya da işte Osmanlı askerleri sansürsüz. Bunları gördük. <laughs> Bunları gören yurttaş ne yaptı? Bak biraz komik ama vallahi bakın bunları biliyorsunuz yani. Bilmeyenler belki vardır diye söylüyorum yani. Adamlar o Diriliş Ertuğrul gibi dizileri ellerinde kılıçla ekranda izliyorlardı ya. Ya sen böyle bir topluma böyle bir şey veremezsin. Sen verirsen o adam yarın sokağa çıkar, muhalif olarak gördüğü adamı kesmeye kalkar ki yaptılar da Gezi'de. Baltalarla saldırıyorlardı, hatırlayın.
Sonra o adamların ne olduğunu gördük. Kadın satıcıları ve uyuşturucu bilmem neleri olduğu ortaya çıktı. Ferit,
Ya, ya.
şunu unutma. Bu adamlar, bu gördüğün adamlar, aynısı Süleyman Soylu Ankaralı çetelerle sokağa çıkmadı mı kardeşim? Şu anda cezaevinde yatıyor adam. Ankaralı Turgut değil ha. Ankaralı neydi adamın ismi? Ferit.
Turgut da hastaymış o da ya. Geçmiş olsun diye.
Yok ya şey ya, o demedim. Şey vardı ya bir tane şu anda. Hani havalimanına giderken bir gösterişle yakalandı ya.
Ayhan Bora Kaplan.
Ha, Ayhan Bora Kaplan. Neredeydiler 15 Temmuz akşamı? Direniyorlar. Ya bu tür yapılar istenildiği zaman çok kolayca kullanabileceğiniz yapılardır Ferit. Sokağı terörize edebileceğiniz yapılardır. Organize edebileceğiniz yapılardır. Onun için öyle yani şey düşünmesin kimse. Bu hepsi bilerek organize edilen bir tarihsel süreci yaşıyoruz. Geçmişte de böyleydi. Önce onu söyleyelim. Ya Allah aşkına AK Parti milletvekilinin AK Partili milletvekili, Adana milletvekili Ahmet neydi? Ahmet, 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 Ahmet. Ne soyadını hatırlayamadım şu anda. İstifa eder AK Parti'den biliyorsun. Ne diye? Partime zarar vermiyorum diyor. Niye? Aa, bir öğrendik ki oğlu uyuşturucudan dolayı tutuklanmış. İstanbul MHP yöneticisinin oğlu uyuşturucudan ona istifa ettirdiler. Sonra ortaya çıktı ki 30 yıl hakkında ceza isteniyor uyuşturucudan. Arkadaş, hakim, savcı, polis, müdür ya kuryelik yapıyorlar, uyuşturucu taşıyorlar, bölgede uyuşturucuyu kontrol ediyorlar. Hatta 3 tane polisin bu çeteler savaşında tetikçi olarak sanki herhangi bir yabancı Netflix'te bir film izliyor olabilirsiniz. Polisler bir başka çetenin, organize suç örgütünün lider kadrosunu temizlemek için kapısına gidiyorlar. Sonra içeridekiler tarafından öldürülüyorlar. Ya arkadaş, film, senaryo ya kim yazıyor bilmem ama acayip bir şey bu. Siyasetçisinin ve uyuşturucu oğullarının uyuşturucu içerisinde olduğu, tamam mı? Bilmem kimlerin uyuşturucu ticareti yaptığı, Mersin limanının kilit olduğu, Samsun limanının kilit olduğu ve bu uyuşturucu devletten ve siyasal iktidardan bağımsız olacak. Öyle mi? Mümkün mü? Milyon dolarlar, milyar dolarlar dönecek piyasada ve o devletten bağımsız olacak. Öyle gelecekler layla dünyanın tüm baronları Türkiye'yi şey eyleyecek, merkez eyleyecek. Hatta onlara vatandaşlık vereceksin. Yetmeyecek. 2-3 vatandaşlık dağıtacaksın aynı adama. Tamam mı? Ve devlet bunu bilmeyecek, öyle mi? Külahımı anlasınlar.